Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Truck Simulator Ultimate oynayacağız. Oyuna sık sık araç eklendiği için ve güncelleme geldiği için Truck Simulator Ultimate'i daha fazla çekiyoruz. Hangi yöne daha çok güncelleme gelirse onu çekmek zorundayız arkadaşlar. Geri kalmamak için güncellemelerde. Bugün oyuna yeni bir araç eklendi. Hemen oyunda o arabayı alıl-, aldım daha doğrusu. Ama ben seçmedim, hiç görmedim de sadece satın al yaptım, bıraktım. Hemen çekicilerime geliyorum. Bugün oyun arkadaşlar Audi'nin neyi eklenmiş göreceksiniz. Çok güzel bir arabası geldi. Audi S yedi Sportback geldi. Ha bundan önce aslında daha farklı araba beklerdim ben. Yani S yedi değil de ne bileyim R S altı olabilirdi. Ya da daha farklı bir araç beklerdim aslında ama S yediyi düşünmüşler. S yediyi tercih etmişler. Yine çok güzel abi. Yeni araba gelsin oyuna da. Ne olursa olsun çok fazla önemi yok. Gördüğünüz üzere üç yüz kırk dokuz beygirlik mükemmel bir hızlı bir araba eklendi. Audi S yedi arkadaşlar. Kişiselleştir diyorum. Boya kısmına geldim. Audi'ye aslında beyaz yakışır. Ama yine de biz şöyle bir yakışacak farklı renklere bir bakalım. Oo, bu da çok güzel oldu. Ve renklere biraz bakacağım arkadaşlar. Rengimizi seçeceğiz. Daha sonra işe gideceğiz. Almanya'ya gideceğiz arkadaşlar. Audi biliyorsunuz bir Alman malı. Biz de Almanya'ya gidelim o zaman diyorum. Umarım iş buluruz. Abi ne seçsek ki ya? Kırmızı da fena. Oo, sarı da güzel oldu. Her renk güzel oluyor abi Audi S yediye. Hepsi güzel oluyor. Pembeyi geç. Abi bu renk güzel ya. Güzel bir gri aslında. Başka var mı? Bu renkli oynayalım arkadaşlar. Daha sonra yine değişiriz. Sıkıntı yok. Bunu satın aldım. Geri geliyorum. Skin'i geçiyorum. Aksesuarlar kısmından abi şöyle bir bardak, telefon, gözlük. Hemen buraya bir tane şöyle bir bayrağımızı astım arkadaşlar. Ee, yanına bir de tabii ki Azerbaycan bayrağı asacağım ama ha, buraya güzel oldu. Bunu da astık mı bayrak işi tamamdır. Hemen G P S'e geliyorum. G P S'imiz aslında var diyecektim, yokmuş. Evet, Mercedes ve şeyde B M W'de G P S var ama bunda yok. Sağ tarafa ekleyeceğim. Şu şekilde büyük bir G P S aldım arkadaşlar. Hemen plakamızı da artık klasik plakamız yazıyoruz abi. iki bin beş yüzde buna parayı verdik mi? Araba mis gibi oldu arkadaşlar. Bir de seçelim arabamızı unutmadan. Artık oyunda yepyeni bir araba var. Bu D L C işi gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Ee, iyi oldu iyi. Bakalım. Ee, bütün şeyi hani bir önceki videoda mı ne söylemiştim, artık bilgisayar yeni ürünü. Bütün parçaları aldım arkadaşlar. Artık ee, ne zaman kurarım sistemi, format atılacak falan, yeni bilgisayar falan. Biraz e, uzun süre ama böyle bir hafta sonra falan e, işlerim bittikten sonra sistemi kuracağım. Kargoda şu an geliyorlar yani. Onlar gelsin. Ee, artık umarım bu oyunlar atmaz. Gene atarsa artık benlik hiçbir şey yok, emin olabilirsiniz. Emin olabilirsiniz. Ondan sonra bakacağız durumlara. Şimdi bunu seçtik. Hemen işlere geliyorum arkadaşlar. Şimdi işlerden Almanya'ya gitmek istiyorum. Bir Audi'miz var. Audi ile bir Almanya yolculuğu yapalım istiyorum. Bakalım bulabilirsek. Ee, şöyle online şekilde aynı işi alanlar var mı bilmiyorum ama bakacağız. Almanya'ya bir sefer bakıyoruz arkadaşlar. Alman bayrağı görürseniz ses edin hemen bana. Acaba Amerika'dan bulabilir miyiz? O da olabilir. Bulabilirsek oradan da gideriz. Sıkıntı yok. Ama pek kolay değil gibi. Amerika'dan Almanya'ya gitmek de bir on beş yirmi bin kilometre söyler. Ee, yok zaten abi. Burada zor. Bur- Oha, bu ne abi? Niye Amerika'da Türk işleri çıkıyor ki? Böyle çıkmaması lazım aslında. Ama çıkıyor. Biz tekrar Türkiye'ye dönelim, buradan buluruz. En yakın buradan buluruz. Ee, muhtemelen vardır abi. Biraz beklesek çıkacak. Almanya'ya gideceğiz İnşallah. Aha, Wolfsburg'a var. Evet, Sakarya'dan Wolfsburg'a var. Almanya'da bir şehir Wolfsburg. Oraya gidelim. Başka çıkar mı iş? Kontrol ediyorum. Abi başka yok. Burada bir iş var ama onu geç abi. Wolfsburg neredesin? Abi gidelim mi ya? Ee, spor ayakkabısı götüreceğiz. Abi ya tıklarken yukarı kaçıyor bir anda. Basamadım ki. Nereye gitti abi Wolfsburg? Abi tıklarken kaçıyor birden. Aha buradaymış. Verdim abi teklifimi. Ee, ben on bin dokuz yüz doksan liraya Sakarya'dan Wolfsburg Almanya'ya giderim dedim. Audi S yediyi kullanacağız. Yepyeni bir araba. Bakalım beğenecek misiniz yeni arabayı? Ben de merak ediyorum kontrollerini falan. Bu arada yine bakacağım. Başka bir Almanya işi olursa onu da belki seçeriz iptal edip. Ama yok gibi arkadaşlar. Ya şu an iş muhtemelen bizde kalacak. Ee, on bin dokuz yüz doksan lira verdik. Biz götüreceğiz. Ayakkabı taşıyacağız arkadaşlar. Hem de Almanya'ya. Bakalım göreceğiz. Bir Audi ile Almanya yolculuğu nasıl olacak merak ediyorum. Ben hala bakıyorum bu arada işlere. Denk gelir falan farklı bir şehirden. Onu da seçeriz. Abi bu ne ya? otuz bir kilometre nedir abi? Oo, herkes bu işi alıyor. İyi bir para kasma işi. Dok otuz kilometre. Herkes bakın yedi kişi şu an bu işi almış. Online'dayım zaten ama benim işte herhalde online durumu yok gibi. Olursa gideriz. Çok küçük bir kilometre çok iyi para veriyor. Herkes bu işi yüklendi. İş başladı bile. Ya sekiz kişi olmuş. Çok güzel bir fırsat. İyi bir fırsat arkadaşlar. Yapabilirsiniz. İş bizde kaldı. Ee, bu sefer akşamüstü yapalım ya. Hep sabah gidiyoruz abi. Bu sefer akşamüstü oynayalım. Nereye gidiyoruz? Almanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Aa, diğer oyuncular da gelecekmiş. Tamam gelsin. Daha güzel. Daha güzel. Passat'la biri geldi çıktı. C altmış üç'le biri geldi. Bu araç yeni eklendi. Şu an kimse de olmayabilir derken Yakup'ta varmış mesela. Araba yeni eklendi çıktı. B M W'miz var, Şahinler var, Mercedes var. Güzel bir yolculuk olacak arkadaşlar. Gerçekten güzel olacak. Konvoy halinde iki bin beş yüz altmış kilometre gideceğiz. Spor ayakkabısı taşıyacağız. Nereye? Almanya'ya, Wolfsburg'a. Abi şu an full Şahinciler geldi. <laughs> Full Şahinciler geldi valla. C altmış üç A M G, üç Tofaş, iki C altmış üç, bir de ben varım.
Herhalde fullledik mi abi? altı iş var şu an için. altı kişi var pardon. Ee, hadi abi geliyorsanız gelin gidelim ya. Burada niye hep benim logolarım gözüküyor anlamadım ben. Bir bug mudur nedir? Yani niye benim logolar çıkıyor? Size de öyle mi? Bilmiyorum. Ama hep benim logolarım gözüküyor burada. Onların logoları gözükmüyor. Herhalde altı oyuncu. Sanırım başlayacağız. Güzel bir yolculuk olacak arkadaşlar. İnanıyorum. İyi bir yolculuk olacak. Bayağı da uzun bir yolumuz var. S yedinin hızını da çok merak ediyorum. Arabayı size göstereceğim. Daha sonra da yolculuğa başlayacağız. İşimizi alacağız. Ve Almanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Merakla bekliyorum. Diğer oyuncular bekliyoruz.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Teşekkür ederiz. Zoox Games. Evet, iki bin beş yüz altmış kilometre arkadaşlar. Sakarya'dan Wolfsburg. Önce arabamızın şunu ben bir kapatayım. İçini falan bir göstereceğim. Vay vay vay. Tam bir Audi arkadaşlar. Biz onların hepsini geçeriz yolda. Onlar gitsinler. Gördüğünüz gibi abi araç gerçekten güzel. Şu arkadan duruşu falan görüyorsunuz abi. üç yüz altmışta da göstereceğim size. Bakın. Abi çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir güzel bir araba. Şimdi bununla gideceğiz. Oo, ses kükrüyor.
Sağa dönün.
Hadi abi devam edin. Adamlar... Lan ne yapıyorsunuz abi? Ben çarpacağım sandım. Adamlar bizi bekliyor ha. Takipçiler mi bizim acaba? Olabilir. Takipçiyseniz yazın. Yani <laughs> yorumlar yazarsınız videonun. Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vay vay vay, herkes bekliyor, helal olsun.
Sağa dönün.
Beni mi bekliyorlar acaba, öylesinden bekliyorlar. Hadi bakalım. Sinyallerimiz falan tabii ki çalışıyor arkadaşlar. Ben bir arkaya bakayım. Beni bekledilerse ben de onları bekleyeyim abi. S yedi ya. Abi çok güzel araba. Evet geliyorlar. Full Şahincilerle gidiyoruz abi.
Sağdan çıkın.
<laughs> Mafya. Hadi bakalım sağdan çıkıyoruz. Abi bu araba çok hızlı gidiyor. Ben bunları nasıl bekleyeceğim? Ben gaza basmasam bile onlar beni geçemez. Bakın. Abi bir anda hızlanıyor araba. yüz otuzu geçiyor. Ve o kadar hızlı ilerliyor ki.
Düz devam edin.
Aa, burada vuruluyor muydu? Aa, ne oluyor? Eymen ne yapıyorsun Eymen? Abi bunlar şaşırmış. Dur abi. Bak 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 bak, trollük yapıyor. Trollük yapıyor ama ben size söyleyeyim mi? Abi araba çok güzel. Ben bunun hızına bakmam lazım. Çok fazla konvoyu bekleyemeyeceğim. Basıyorum arkadaşlar. Basıyorum. iki yüz. Of of of. Fren sistemi çok güzel. Tabi onda trafik farklı, bende farklı olduğu için o otobüsü görmüyor. Tabi bizde otobüs vardı burada. Çarptık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Hadi ben basıyorum abi. Bekleyemem. Basıyorum valla. Başka zaman olsa olabilir ama bu sefer hızlı gitmem lazım. Arabayı göstermem lazım sizlere ama biraz kontroller. Evet. Mesela Passat hatırlıyorum abi. Passat, Passat ne güzel dönüyordu bu. Mesela biraz daha zor bir dönüşü var.
Abi ben geçtim. Bekleyemem. Ben geçtim. Yardırıyorum. Yolumuz uzun. Ee, zaten yolda oyun hata verecek. En azından gidebildiğimiz kadar gidelim ama oyun e, aracın kontrolleri kolay değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buna yakında bir güncelleme gelir. Eminim. Ama araba bayağı bir güzel, onu söyleyeyim. Dayı yolda araba şeyleri, hayvanları kenarda otlattı ya. Adam yolda otlatıyor hayvanları. Çok hızlı. Bayağı bir hızlı araba. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten çok iyi gidiyor. Bir yola çıkaydım abi bir ya. Heh. Şimdi basma zamanı. Bu arabayla ben rahat üç yüzü görmemiz lazım arkadaşlar. Rahat görmemiz lazım. Bakın. Akıyor. Araç akıyor arkadaşlar yolda. Abi iki yüz altmışı o kadar kolay gördük ki. Vallahi çarpacağım diye korkuyorum ama of, çok iyi gidiyor be. Bayağı bir iyi gidiyor arkadaşlar araba. Bayağı bir iyi gidiyor hem de. Ama kontrolleri bayağı bir zor, onu söyleyeyim. Yani Passat'ı hatırlıyorum. Passat o kadar kolay dönüyordu ki abi her tarafa. Bunda o mümkün değil arkadaşlar. Ama biraz hızlanmayı göremiyorum. Çünkü hemen viraj çıkıyor. Yani bir türlü tam top speed deneyemedik. Bir düz bir yol çıksaydı basacaktım ama henüz. Ama bu halde bile iki yüz altmışları falan görüyoruz. Ha, burası tam basılacak yol abi. Çarpmasaydık daha iyi olacaktı. Basıyorum abi. Top speed gelsin artık. iki yüz yetmişi çok rahat geçiyor. iki yüz seksen dedi. iki yüz doksanı geçtik. üç yüz dedi. Dedi şimdi yok demedi. iki yüz doksan dokuz diyor kalıyor abi. iki yüz doksan dokuz kilometre hıza ulaşıyor. İnanılmaz bir araba ama. Oo. iki yüz doksan dokuz arkadaşlar. Bakın iki yüz doksan dokuz kilometreye kadar geliyor. üç yüz demeden artık duruyor. Bu arada İstanbul'a geldik arkadaşlar. Birazdan Kapıkule'den çıkacağız. Bulgaristan'a, oradan da yavaş yavaş devam edeceğiz. Almanya'ya gidiyoruz. Ama iki yüz doksan dokuzu geçmemesi kötü olmuş ya. Keşke geçseydi abi ya. Niye geçmiyor ki? Hani keşke, keşke geçseydi. Araç inanılmaz hızlı. Bakın artık yol var ama hız bitiyor. Bakın iki yüz doksan dokuz kalıyor arkadaşlar. Ama aşırı iyi gittiğini söylemeliyim sizlere. Buradan dönerken kesin çarpacağız. İzleyin. Oo, gene iyi döndük ha. Vallahi gene iyi döndük. Ama inanılmaz bir araba gerçekten. Hızını bayağı bir beğendim. Kontrollere biraz daha alışmaya başladım. Köprüden geçiyoruz şu an için Audi S yedi Sportback'le, yeni arabayla arkadaşlar. Yeni eklendi oyuna biliyorsunuz. Ve bayağı da bir güzel gidiyor. Abi iki yüz doksan dokuz ibre bitti. Sona dayandı. İbreyi kırdık artık arkadaşlar yeni arabayla. İbreyi kırdık resmen. Şu anda iki yüz doksan dokuz kilometre hızla ilerliyoruz. Arabalar yanımızdan böyle hıp hızlı geçiyor. Göremiyorum artık. O kadar hızlı gidiyor ki oyunda atacağım diyor birazdan. Bu kadar hıza dayanamayacak arkadaşlar. Render yetmiyor artık. Renderlayamıyor. Şu an için iki yüz doksanla devam ediyoruz. Birazdan böyle bir binlere yakın, bin kilometreye yakın. Ee, Kapıkule'den çıktıktan sonra yani ha, gelmişiz bu, bu arada.
Sınırdan çıktıktan sonra arabayı bir yıkatalım. Bir güzel olsun abi. Biz nereye gidiyorduk? Wolfsburg'a spor ayakkabı taşıyorduk. Şimdi soru soracak biliyorsunuz. Hemen burada ben bir cevaplayacağım. Ha dur, bir sonrakinde soruyu soruyordu. Doğru. Bir sonrakinde sorumuzu soracak. Biz doğru cevabı verelim. Bir gün ona yanlış cevap vereceğim abi. Bakalım ne olacak. Muhtemelen abi durmuyor ki ya. Wolfsburg'a gidiyoruz. Doğru dedi. Ne taşıyorsun? Spor ayakkabı. Hadi bakalım. Abi frenler biraz sıkıntılı. Ufaktan. Ama arabanın hızı çok güzel. iki yüz doksan dokuz arkadaşlar. Ne demek ya? Çok güzel değil mi? Kaçamaz mıyız? Vallahi kaçtım. <laughs> Kaçtım. Bir daha sorması gerekiyordu sanki. Ya da bana mı öyle geliyor? Neyse. Abi ben sinyalimi vereyim. Hemen bir araç yıkama yapacağım şurada. Ardından da devam edeceğiz. Benzinimiz var. Mazot yarı deponun bile üstünde. Gördüğünüz gibi bayrak yukarıda. Farklı bir ülkedeyiz şu an için. Abi şuraya ben bir gireyim. Araç yıkamamızı bir... Abi frenler sıkıntı bunun. Bak ilk başta bir arabada da böyleydi. B M W M beşin de mi ne böyleydi? Frenler tutmuyordu. Sonra düzelttiler. Bu da düzelecektir. E, zaten e, D L C arabalara sık sık güncelleme geliyor. Yani girin mesela D L C bölümüne, kütüphane bölümüne girin. Orada e, update falan, yani güncelle falan yazar. Onlara dikkat edin. Arabaları güncellemeyi unutmayın. Yeni güncellemeler geliyor arkadaşlar. Buraya totalde durduk. Totalde arabamızı yıkatıyoruz. Mis gibi oldu valla. Çok güzel oldu. Valla iyi bir araba. Ama öyle ben daha farklı araba bekliyordum. Yani bileyim bir panel van ya da hafif ticari ee, gelir diye düşünüyordum ama bu tarz bir araba geldi. Gelsin de abi, dediğim gibi. Gelsin de bu gelsin. Ama gelsin yani. Eksik olmasın. Abi şu an görüyorsunuz. Çok güzel. İçi falan bayağı bir güzel. Biz bayağı bir yardırdık herhalde. Derken oyundan atıyor. Attı bile. Evet arkadaşlar. Bu problemimiz hiçbir zaman düzelmiyor maalesef. Ee, bir yeni gireyim. Ee, eğer attıysa orada bırakırız. Zaten kullanacağımız kadar kullandık. Amacımız yeni arabayı göstermekti sizlere. Yeni arabayı da bayağı bir gördük. iki yüz doksan dokuz kilometre abi, çok iyi bir hız ve gördüğünüz gibi devam etmiyor arkadaşlar. Sıfırladı. Tekrardan oynayıp da aynı yerleri, aynı yolları geçmenin çok da bir anlamı yok herhalde diye düşünüyorum. Çünkü gene atacak aynı yerde. Biraz daha bunlarla idare edeceğiz. Yakın zamanda dediğim gibi Ee, sistem yenileniyor. Artık son son sonun sonunu aldım yani. Yine atarsa problem belli. Neyse. Ee, oynattı, bir daha aynı yerlere oynamayalım arkadaşlar. Zaten oynayacağımız kadar oynadık. Yeni araba gelmişti. Audi S yediyi kullandık bugün sizler için. iki yüz yirmi bin lira parası vardı bu arada. Ee, ben orayı satın aldığım için göremediniz. iki yüz yirmi bin lira oyun parasıyla tabii ki. E, anlaşıldı demek ki bu tarz arabalar hep iki yüz yirmi bin olacak. Olsun, iyi yani. Çok da ucuz olmasın, herkeste de olmasın. Özel olsun. Daha pahalı arabaların da gelmesi lazım. Böyle modifiyeli falan farklı farklı şeyler de gelebilir ilerleyen zamanlarda belki. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.